Herkese selamlar. Bugün size ben neler yapıyorum, daha önce neler yaptım, background'um ne? Türkiye'de E-İhracat Türkiye'yi kurdum. 1200 tane üyemiz var. Bu üyeler neden bizi takip ediyor? Peki neden ben hem E-İhracat Türkiye'yi kuruyorum, aynı zamanda Türkiye'deki en büyük firmalara danışmanlık veriyorum. Aynı zamanda da kendi ticaretimi yapıyorum. Farklı ticaretler yapıyorum. Ama Mert Tanciğer bunları yapıyor. Ama nasıl yapıyor? Background'u ne? Kim? Hangi dilleri biliyor? Hangi ülkelere gitmiş? Bugüne kadar neler yapmış? Neler kazanmış? En önemlisi eşittir. Neler kazanmış? Bu tarafı çok çok önemli sizler için ve bunu anlatmak benim için de çok önemli. Çünkü tabii tenzih ediyorum burada işini iyi yapan insanları. Türkiye'de çok fazla e-ihracatta danışmanlık, ihracatta danışmanlık veya siyaset yapmaya çalışan bir STK gibi bir şeyler yapmaya çalışan bir sürü bir sürü insan var. Ama ben burada şunu istiyorum. Bu tip insanların gerçekten background'una bakın. Ya en azından çok basit, çok büyük işler yapacağım diyor ya, milyar doları konuşuyor. Ya 1 milyon dolar kar etmiş olsun, 1 milyon doları olsun veyahut da bir İngilizceyi çok gerçekten çok iyi konuşabilsin. Yani en azından bir şey yapabilsin. Ya iyi bir üniversite bitirsin, iyi bir lisan bilebilsin, ticaretten çok iyi paralar kazanmış olabilsin, danışanlarına çok büyük paralar kazandırmış veya para kazandırmış olsun. Ya hiç önemli değil. Ondan karşınıza çıkacak kişiden, bu sizin evleneceğiniz insan bile olabilir. Ya bir başarı bekleyin. Yani ne yapmış geçmişte bunu sorgulayın adamda veya kadında. Yani adam hiçbir şey yapmamış. Diyor ki ya ben sana şunu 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 yapacağım. Ya buna inanmayın. Bu tek kelimeyle bana fazla vaat gelir. Yani bir insan benim karşıma geldi, 100 milyon dolarlık bir projeyi konuşuyor benimle. Ya 10 milyon dolarlık adam değilse ben onunla 100 milyon dolarlık projeyi tabii ki dinlerim ama sadece dinlerim. Bu bir şeyi hayata geçirmek için gerçekten çok fazla onunla alakalı sorgularım. Siz de karşınızdaki insanları sorgulayın ve gerçekten o insanlardan bazı başarılar bekleyin geçmişinde ve sorgulayın. Onlar varsa o insanla yola çıkın, bir şeyler yapın. Biz YouTube'da veya farklı kanallarımızda kimi promote ettiysek ondan hiçbir şey beklemedik. Sadece dedik ki gelin kendinizi anlatın. Ben başarı videolarında da herkese diyorum ki gel burada kendini promote et. Kendini anlat. Kendini bir yerlere taşı. Buradan müşteri edin, danışan edin, onu yap. Bir şeyler kazan burada. Kendini anlat. Bunları çok rahatlıkla söylüyorum. Tabii ki ben neler yaptım birazcık onu size anlatacağım. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. 15 yaşında İngiltere'ye yaz okuluna gittim. 16 yaşında Amerika'ya gittim. 3 sene kaldım. Oradan Fransa'ya gittim, Paris'e. Üniversite okudum.
Hem Fransa'dayken hem Amerika'dayken hep ticaret yapmanın peşinde oldum. Para kazanmanın peşinde oldum. Amerika'dayken hep ne yapabilirimi düşündüm. Amerika'ya ilk gittiğimde bir şey yapamadım. Çünkü ben 96 senesinde Amerika'ya gittim. Zaten Manhattan'ı bir gördüm. Yani Manhattan kafama yıkıldı. Dedim ki ya ne oluyor? Yani biz Amerika'yı nasıl biliyoruz? Ya Amerika işte 50-100 senelik tarihi olan falan bir ülke. Şudur budur ya, öyle bir şey yok yani. Yalan, 300 senelik tarihi olan gerçekten çok güzel işler yapan, gençleri gümbür gümbür bir ülke, fırsatlar ülkesi. Çok da Amerika'yı övmeyeyim. Yani ben gittim Amerika'ya, 3 sene kaldım, 2 sene kaldım, hiçbir şey yapamadım. Sadece düşündüm. Çünkü zaten görünce o atmosferi ambale oldum. Çünkü çok büyüktü. Tabii benim o zaman gittiğim o dönemlerde internet falan da yoktu. Herkes daha bireysel fiziki işler yapıyordu. İnterneti tabii duyuyorduk. Yani ben ilk defa internete Amerika'da girdim. Daha sonra ben 19 yaşında Fransa'da üniversiteye başladım. Orada da kendimi hep geliştirdim. Fransa'da, Paris'te üniversiteyi okurken hep babamın arkadaşlarının Paris'e gelip iş yaparken onların yanında oldum, şahit oldum bazı şeylere. Tabii ki oradaki konfeksiyon, tekstil sektörünün olduğu bölgeye de hep gittim. Bir şeyler yaptım, mal satmaya çalıştım, mal almaya çalıştım. Hep bir ticaretin peşindeydim. Orada da üniversite okurken biraz yerel bir üniversitedeydik ve bütün herkes Paris'te oturan, doğan, büyüyen çocuklardı. Tabii ki Suriye'den, Sudan'dan, farklı ülkelerden de insanlar vardı. Ben ilk defa bir Suriyeli'yi 19 yaşında üniversitede görmüştüm. Hatta Suriye'ye de gittim. Dedim ki ya işte hep böyle sarışın mavi gözlü falan. Böyle değişik gelmişti bana. Yani 19 yaşından önce gerçekten hiç Suriyeli görmedim hayatımda. Paris'te görmüştüm Suriyeli'yi. Düşün yani sınır komşumuz. Bizim onlarla bir border'ımız var. Arada böyle bir demir sınırımız vardı o zamanlar. Ve görmemiştim. Orada gördüm üniversite arkadaşlarım. Bir sürü böyle ülkeden insanlar tanıdım. Dünyayı tanıdım. 10 yaşındayken babamın Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde mağazası vardı. Hep mağazaya giderdik. Mutfağın içindeydik. Atölyelere giderdik. 12-13 yaşından beri hep Osman Bey'in içinde olduk. Orada da imalatımız vardı. Toptan mağazamız vardı. Ben de zaten ilk hayatımda yaptığım iş hazır giyim toptancılığı, tekstil işini yaptım. Tabii şimdi adam anlatıyor, bazı danışmanlar çok da güzel anlatıyorlar. Böyle Amazon'u anlatıyor, Etsy'yi anlatıyor falan filan. Ya adam İngilizce bilmiyor ya.
Tabi bazı kişileri gene tenzih ediyorum. Adam İngilizce, bazıları gerçekten hiç Amerika'ya, İngiltere'ye gitmese bile İngilizce konuşuyor. Ben bu adamı da takdir ediyorum. Kafama biri geldi, ondan dolayı söylüyorum. Çünkü ben Amerika'ya gitmeseydim herhalde İngilizce konuşamazdım. Ben Amerika'da öğrendim İngilizceyi. Ama adam hiç Amerika'ya gitmemiş, hiç imkan görmemiş. Gene çat pat falan bayağı da İngilizce konuşuyor. Ha, kendisi konuşmadığını iddia ediyor. Ben toplantıya girdim, konuşuyordu. Burada şuna geliyorum. Yani sen Amazon'da sen ihracat danışmanı alıyorsun, adam İngilizce bilmiyor. Sen e-ihracat danışmanı ile çalışıyorsun. Adam Amerika'ya, İngiltere'ye hiç gitmemiş. Adamın tek gittiği yer Bulgaristan'da video çekmek. Yani yok, böyle bir dünya yok. Bu adamlarla yola çıkmayın. Bu adamlar sizi her zaman suistimale uğratır. Bu adamları ensesinden tutamazsınız. Bu adamlar başka şehirlerde yaşar. Bir anda kaçar gider. Bulamazsınız bu adamları. Yani bu adamlardan uzak durun. Kafanız rahat olur. Her zaman çalışacağınız danışman sizden eğitim olarak, bilgi olarak daha üstün olsun. Çok iyi lisanlar konuşsun. İyi bir üniversite bitirsin. Dünyayı tanımış olsun. Böyle bir danışmanla çalışıyorsunuz. Bu danışman ya bir süre yurt dışında yaşayacak, orada bir şeyler yapmış olacak ya da yaşamasa da yurt dışında belli başarıları olacak. Bir firmayı yurt dışına taşımış olsun ve orada bir başarı kazandırmış olsun. Veya kendisi yurt dışına ihracat yapıp bir başarı elde etmiş olsun. Tabii ki herkes yurt dışında yaşayamayabilir, gidemeyebilir, başka bir konu. Ama tabii ki buradan bir ürün yaparsın ve yurt dışına ihraç edersin. Milyon dolarlarca ihraç edersin. Bu senin bir başarındır. Bu arada yurt dışına gitmekle ilgili gerçekten ben 17 yaşına öğütler diye bir YouTube'da video yaptım. O videoya da mutlaka bakın. Yurt dışına illa ticaret olarak gidemeyebilirsiniz. Farklı farklı yollarla da gidebilirsiniz ama yurt dışı tecrübesi gerçekten çok çok önemlidir bence. Tabii ben neler yaptım? Kanada, Amerika, hep buralara büyük ticaretler yaptım. Kanada'ya bugüne kadar hiç ihracat yapmadıysam 25 milyon dolar resmi ihracat yaptım Kanada'ya son 12-13 yıldır. Amerika'ya 4-5 milyon dolar ihracat yaptım son 10-15 yılda. İngiltere'de daha öncesinde bir marka kurdum ve bu markayı sattım. Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da bir sürü fuara katıldım. Ben bundan 7-8 sene önce hafta sonları Yunanistan'a gidip 20-25 bin dolar sipariş alıp geri dönerdim. Ve buradan Osman Bey'den konfeksiyon olarak hazır mal satardım.
Yani bu tip çalışacağınız danışman gerçekten bunları yapmış olsun. Yani bir şeyler yapmış olsun. Ya bu danışman ucuz, hemen bunu alayım. Ya buna girmeyin. Gerçekten büyük şirketler büyük tecrübeli, başarı sahibi olmuş, para sahibi olmuş bu işlerden danışmanlarla mutlaka çalışmalı. Bunun özellikle altını çizeyim çünkü düşüncem bu yönde. İran'a gittim, Suriye'ye gittim. Irak'ta, İran'da 12'şer gün kaldım. Orada 5-6 tane şehri arabayla gezdim. Oradaki iklimi de öğrendim. Askerden ilk geldiğimde 24 yaşında Türkiye'de 47 tane şehir gezdim. Yurt içine nasıl mal satarım? Zaten o kadar gezdim. Ondan sonra ihracatçı oldum. Hiç yurt içine bir daha bakmadım. Dedim ki tamam, yurt içine ben mal satmamalıyım. Ben yurt dışına mal satmalıyım dedim. Şirketin önünü daha fazla açmak için toptan konfeksiyon satışında gittim Rusça öğrendim. Rusya'ya gittim defalarca kez. Fuarlara katıldım. Rusya'ya bir sürü, yani Rusya'ya herhalde bugüne kadar 30 milyon dolardan fazla şirketimiz olarak ürün satmışızdır. Zaten İTKİB'in bize verdiği ihracat ödüllerinde de bazı screenshotlar, SS'ler paylaşıyorum. Oradan da görürsünüz ne kadar ihracat yaptığımızı. Ben Çin'den Amerika'ya ne götürebilirim diye. Tabii ben gittiğimde e-ihracata başladığımda dolar 4, 3, 4, 5 liraydı. Bu dönem içerisinde de dolar daha fazla yükseldi. 18 liraları, 19 liraları bulduğu için ben ne yaptım? Türkiye'den artık göndermenin daha ucuz olduğunu anladım. Yani şöyle söyleyeyim, Çin ucuz değil artık. Şu anda dünyanın en ucuz ihracat merkezi yapabileceğiniz Türkiye. Yani ihracat anlamında şu anda bir petrol yatağının üzerinde oturuyorsunuz. Türkiye'de her şey var. Türkiye'nin potansiyeli yüksek, ihracat potansiyeli müthiş. Servis ihracatı da var ülkede. Kesinlikle Türkiye'den dünyanın herhangi bir ülkesine istediğiniz gibi ihracat yapabilirsiniz. Burası çok çok uygun, ucuz bir ülke bu anlamda. İhracat potansiyeli çok çok yüksek.